Türkiye genelinde ilan edilen Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında saat on bir on birde Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nde üç bin fidan geleceğe nefes olması ümidiyle toprakla buluşturuldu.
Ve dikim etkinliği.
Nevşehir Valiliği koordinesinde Nevşehir Orman İşletme Müdürlüğü tarafından Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Damat İbrahim Paşa yerleşkesinde düzenlenen etkinliğe Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı, Cumhuriyet Başsavcısı Kürşat Şahin, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Semih Aktekin, AK Parti İl Başkanı Rauf Yanar, protokol üyeleri, üniversitenin akademik ve idari personeli, merkezde bulunan bazı okulların yöneticileri, öğrenciler ve davetliler katıldı. Türkiye'nin seksen bir ilinde eş zamanlı olarak başlatılan program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Nevşehir Orman İşletme Müdürü Ersoy Torun'un konuşmalarıyla başladı. Torun konuşmasında ülke genelinde ve Nevşehir'de ağaçlandırmaya yönelik yürütülen çalışmalar dahilinde bugüne kadar dikilen ağaç ve kazandırılan orman alanlarına değindi.
Ülkemiz yetmiş sekiz milyon hektar alanıyla ekolojik bakımdan zengin bir çeşitliliğe sahiptir. Bu zenginlik içerisinde ormanlarımız önemli yer tutmaktadır. Ekolojik, ekonomik ve sosyal açıdan büyük öneme sahip olan ormanlarımızı korumak, e, sürdürülebilir bir şekilde yönetmek ve gelecek nesillere daha sağlıklı, daha yeşil bir Türkiye bırakmak hepimizin görevi olmalıdır.
Etkinliğin açılışında konuşan Rektör Semih Aktekin ağaçlandırmaya büyük önem verdiklerini belirterek üniversitenin Nevşehir'e yakışır daha yeşil bir kampüse sahip olması için çalıştıklarını söyledi. Nevşehir Belediyesi olarak şehirde her vefat eden, doğan ve okula başlayanlar için bir fidan diktiklerini söyleyen Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı, bundan sonra da daha yeşil bir Nevşehir için var güçleriyle çalıştıklarını söyledi.
İşte Kahveci Dağı'nın şu noktasında amcamızın, teyzemizin, yavrumuzun, kardeşimizin adına bir fidanınız var, buyurun. Beraberinde her doğan yavrumuz için bir fidan, her ilkokula başlayan yavrularımız için bir fidan. Yani her şeyi bahane ederek fidan dikmeye devam ediyoruz ve de devam edeceğiz inşallah. Çünkü bu şehrin ormanlık alanını genişletmemiz lazım. İnşallah bu da onun için ciddi bir katkı olur. Biraz önce rektör hocamın ifade etmiş olduğu gibi üniversitenin iki yüz on bin fidanla buluşması o ayrı bir katkı olur. Müdürümüzün katkısıyla, valimizin her türlü desteğiyle inşallah bu şehri biz de belediye olarak her türlü imkanımızı seferber ederek ve her türlü işbirliğine açık olduğumuzu ifade ederek şehrimizi orman açısından daha da E, zenginleştireceğimize inancımız tamdır.
Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel ise böyle güzel ve anlamlı bir günde birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün Milli Ağaçlandırma Günü sebebiyle ilimizde beş ayrı noktada ağaçlandırma faaliyeti gerçekleştireceğiz. İlk defa iki bin on dokuz yılında Milli Ağaçlandırma Günü olarak on bir Kasım belirlendi. on bir on bir tarihi olarak bir milyon fidanı toprakla buluşturması hedeflendi ve on üç milyon ağaç toprakla buluşturuldu. Bu sene ikincisini düzenliyoruz. Geleceğimizi, doğamızı korumak için ağaç dikiyoruz. Yine geleceğimizi kurtaracak olan öğrencilerimizin yetişeceği üniversitemizde bu faaliyeti düzenlemek günün anlamına biraz daha önem katıyor diyerek konuşmasını günün anlam ve önemine vurgu yaparak sürdürdü. Yapılan konuşmaların ardından Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı ve Rektör Semih Aktekin Lider Çocuk Tarım Kampı'na katılan öğrencilere katılım belgelerini takdim etti. Ve program öğrencilerin günün anlam ve önemine dair okudukları şiir ve düzenledikleri çeşitli etkinliklerle devam etti.
Dökülmez, gürgenin kolu bükülmez, ağaç dibinden sökülmez. Orman ne canlı ne canlı, aman ne canlı ne canlı. İzin vermeyiz kırmana, dayanamayız vurmana. Orman ne mutlu ne mutlu.
Dalında bir kuş sesi, ormandaki varlığa bak. Güneşten aldığı hızlar, toplar havayı temizler. Sıhhatli yaşarız bizler, ormandaki varlığa bak. Orman yurdun öz evladı, ormansız yok dünya tadı. Cümle işlerin kanadı, ormandaki varlığa bak. En sevimli meyve ağacı, ormandan gelmiş anacı. Meyvesi doyurur açı, ormandaki varlığa bak.
Etkinlik sonunda protokol üyeleri, katılımcılar ve öğrenciler hep birlikte üç bin fidanı toprakla buluşturarak can suyu verdi. Ayrıca Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı, Rektör Semih Aktekin ve protokol üyeleri ağaçlandırma alanında Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında oluşturulan Kardeşlik Ormanı'na minik öğrencileriyle birlikte fidan dikti.
Balonu bırakıyoruz. Teşekkürler. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım.
Merhabalar müdürüm. Bugünle ilgili neler söylemek istersiniz?
Merhaba.
Ağaç dikimi ile ilgili, fidan dikimi ile ilgili.
Öncelikle siz de hoş geldiniz arkadaşlar. Malumunuz olduğu üzere az önceki konuşmalarda da söylendiği gibi tüm Türkiye'de büyük bir ağaçlandırma seferberliği ilan edildi geçen yıldan bugüne. Bugün de on bir on bir itibariyle tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak fidanları toprakla buluşturmaya geldik. Biz de Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz olarak bu işte büyük katkımız olsun istiyoruz. O yüzden gördüğünüz gibi gençlik merkezimiz, Yurt bölümümüz ve antrenör arkadaşlarımızla birlikte, spor kısmımızla birlikte büyük bir katılımla buradayız. İnşallah biz de bu e, çorak araziye ilerleyen yıllarda yeşillendiği zaman büyük bir katkımız olsun istiyoruz. Buraya geldiğimiz zaman o mutluluğu yaşamak istiyoruz. Yine az önce konuşmalarda da ifade edildiği gibi malumunuz Türkiye e, ormanlaşma oranında düşük ülkelerden bir tanesi. Özellikle özelinde de ilimizde bu oran çok daha düşük. Ee, biz de bu ormanlaşma anlamında kurum olarak katkımız olsun istiyoruz. Farklı etkinlikler de düşünüyoruz sürecin devamında. Her üç birimimizle birlikte, gençlik merkezimiz, spor kısmımız ve yurt kısmımızla birlikte büyük bir e, fidan dikme seferberliği ilan ettik. Zaten genel müdürlüğümüzün de böyle bir talebi var. Biz de dediğim gibi kurum olarak elimizden geldiği kadar Nevşehir'imizi ormanlaşma oranında belli bir noktaya getirmek adına e, mücadele edeceğiz. Bir noktaya da getireceğimizi tahmin ediyorum. Çünkü bu e, kurumlar arasındaki e, birlik beraberliği bu organizasyonda da gördük. Biz hep bir araya geldiğimizde, birlik olduğumuzda ülke olarak zaten inanın üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir mesele yok. Bu mesele de bizim için çok çok önemli. Yeşil bir doğa, temiz bir doğa demek, çocuklarımızın geleceğimizi nefes alması demek. Bu bilinçle hareket edersek zaten sıkıntılarımızı çözeceğimizi düşünüyorum.
Peki kaç tane fidan dikilecek müdürüm?
Yani biz kendi kurumumuz olarak e, bayağı kalabalık geldik, sayı söylemeyeyim ama belli bir hedefimiz var. Biz bugün şu an itibariyle e, beş yüz ile bin arası dikmeyi düşünüyoruz.
Şu an yanımızda Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı var. Başkanım, bugünle ilgili neler söylemek istersiniz?
Bugün keyifli gün. Ee, şehir aslında çok keyifli bir hale gelmeye başladı. Çok farklı aktiviteler oluyor. Tabii ki belediyemizin yaptığı e, farklı aktivitelerle keyifli olurken bir de hükümetimizin, devletimizin yaptığı güzelliklere de biz iştirak edince daha da güzel oluyor. Bugün daha da güzel. Aslında bizim belediye e, yönetme ve belediyede yapmak istediğimiz şeylere uygun bir günü yaşıyoruz. E, Geleceğe Nefes kampanyası e, iki bin on dokuz yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle oluşturulan ve her yıl bugünü ağaçlandırma seferberliği olarak kutlanan ve beraberinde de ağaç dikilen bir gün. E, fidan dikilen bir gün. Tam da bizim aslında e, yapmak istediğimiz şey, biliyorsunuz biz bu şehrin her bir ferdi için bir fidan dikeceğimizi ve yüz on beş bin beş yüz fidanın olacağını söylemiştik. O anlamda bugün de böyle bir etkinliğe katıldık. Çok da keyifli. Şehrimiz orman bakımından yeterince zengin değil maalesef. Tabii bunda iklim şartlarının, fiziki yapının etkisi var ama bunu da e, absorbe ederek daha fazla fidan dikilmesi lazım. Biz belediye olarak zaten her türlü bu noktada e, fırsatı e, kullanarak fidan dikiyoruz sizlerin de bildiği gibi her doğan kardeşimiz için, her vefat eden hemşerimiz için, ilkokula başlayan kardeşlerimiz için. Ama bugün de Bu anlamda e, Orman Genel Müdürlüğümüz tarafından şehrimize gönderilen fidanları valimiz, şehrin protokolü, yavrularımız ve şehirdeki kardeşlerimizle, hemşerilerimizle toprakla e, buluşturduk fidanları. Bu e, şehrin daha fazla fidana sahip olması için atılan adımlardan bir tanesi. Çok kararlıyız. Hem vali hanım kararlı, hem bizler kararlıyız. Hem orman müdürümüz bu noktada e, gerçekten bizim o hızımıza ve arzumuza ayak uyduran bir model çiziyor. Dolayısıyla inşallah şehri e, daha fazla fidan ve daha fazla orman kabiliyeti olan bir şehir haline getirmenin gayreti içerisindeyiz. Bugün de o anlamda çok keyifliydi. Şimdi de arka tarafımızda Dostluk Ormanı kuruluyor. Burada da yabancı öğrencilerimizle bizim şehrimizin evlatları aynı anda orman dikiyorlar. Bu da inşallah ağaçlar kardeşliğe vesile olur. Tekrar şehrimize hayırlı olsun inşallah.
İnşallah. Geçen sene tahmin edilenden daha fazla fidan dikilmişti. Bu sene koronavirüsten dolayı yine tahminler yüksek mi olur sizce, daha mı düşük olur?
Ee, bugünkü yani bu kampanya ile alakalı söylüyorum. Birincisi bizim yaptığımız işle alakalı e, hedeflediğimizden daha fazlasını dikiyoruz ve dikmeye devam edeceğiz. E, ama bugün e, dün gece bana veriler geldi. yüzde yirmi yedi oranında e, yani yüzde yüzün yüzde yirmi yedisini sahiplenmişiz. Hatta gecede ben sosyal medyamdan bir paylaşım e, yaptım ve biraz daha sayı attı ama e, neydi? E, koronavirüsün de etkisi var. Belki de insanlar tam olarak ne olduğunu anlayamadığı için e, yeterli bir sahiplenme olmadı. Biz de onu absorbe etmek için ne yaptık? Biraz önce başkan yardımcılarıma talimat verdim. Orman Müdürlüğü'nün elinde ne kaldıysa alın hepsimiz biz dikelim diye. İnşallah o açığı da oradan kapatmış olacağız.
Çok...
Buraya bakın. Buraya bakın.
Bugün neden buradasınız?
Ağaç dikmek için herkes bir ağaç dikse çok güzel olur. Ee, ormanlar çok güzel ama bazıları ormanları yakıyor bina yapacağız diye. Çok kötü bir şey.
Sen ya, diktin mi ağacını?
Evet. Ne yapayım?
Nerede?
Şurada.
Peki e, bunun büyü, büyüdüğü zamanları gelip görecek misin yoksa sadece böyle bırakıp mı gideceksin?
Evet. Ge- gelip göreceğim.
Sürekli kontrol edeceksin.
Hı, evet.
Adın ne senin?
Ahmet Buğra Cingil.
Teşekkür ederim Ahmetciğim.
Hep tüm sevdiklerime selamlar. Görüşürüz.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ee, ben de şimdi ağaç ektim. Bu ağaç ekmek çok güzel bir şey. Yani böyle bulduğunuz kucak alanlara dikerseniz her zaman yani nefes alabilirsiniz. Ee, bir de buraya her zaman gelip ben ağacımı sulayabilirim. Ee, eğer ben ağacımı sulamayı unutursam eğer e, buralar gibi olur yani.
Daha önce hiç fidan dikmiş miydin? Bu ilk mi oldu?
Daha önce bizim on dokuz Mayıs İlkokulu var. Orada bir tane dikmiştim. Tek o var. Bu da ikinci oldu.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba, neden buradasın? Adın ne?
Benim adım Cemre. Ağaç dikme etkinliğine katılmak istedim.
Diktin mi fidanını?
Evet.
Mutlu musun peki?
Çok mutluyum. Çok eğlendim burada.
Daha önce hiç dikmiş miydin?
Daha önce birkaç kere daha fidan diktiğimi hatırlıyorum.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar Dönmeli yurdunda, yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdunda. Görüşürüz. Selam haber.